Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Yuhuu! Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz?
Şu zehirli.
Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz zehirli jelibon oyunu çekmiştik. Bence çok iyiydi ve bugün zehirli sushi yapıyoruz. Yani oynuyoruz arkadaşlar. Yuhuu! Hazırsanız videomuz başlasın.
Başlasın.
Arkadaşlar Melis oynamaya başlamış bile. Sen kiminle oynuyorsun ya?
Ben yedim.
Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Biraz da ben Melis'le olayım ne olursunuz ya. Ben Melis'le olmak <laughs> istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, seni destekliyorum. Kazan, kazan, kazan. Siz de destekleyin arkadaşlar yorumlardan.
Yum yum yum. Yum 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 adı da değil bunu. Aa.
Zehirli zehirli.
Ben yediği seçtim bu arada.
Evet, hadi bakalım. Ya ikimiz olalım ya. Lütfen ya. Bu ne acaba?
Yum yum yum.
Bundan çıkayım.
Ya bir koymuş tabii.
Aa, burada da böyle chopsticklerimiz var arkadaşlar.
Kaybettim. Aa, buradayım.
Neredesin? Nerede ya? Ha, burada. Hadi lütfen bu sefer beraber olalım.
Ya bana şu bir şey geldi.
Ne geldi?
Hani şu şeyle seviyoruz ya, kaplı geldi.
Evet. Evet, chopsticklerin kalplisi mi?
Evet, ondan geldi bana öyle kaplisi.
Bir saniye, neredeler bunlar ya? Evet, buradalar.
Bak burada.
Sakın. Ben de böyle aldım. Bakar mısın? Bu böyle değil miydi zaten ya arkadaşlar?
Gel buraya oturalım gel.
Dur, kalk kalk kalk. Dur bir saniye, gel buraya.
Neden?
Ya her yeri niye alıyorsunuz? Buraya gel oturalım.
Evet.
Hayır ama buraya mı oturmak lazım acaba ya? Hayır fark et. Aa, bunlar iki kişilik. Ya her yere niye alıyorsunuz? Ya gel. Gel buraya oturalım. Otur otur, ben de oturayım şöyle. Evet.
Hmm, ben yeşil koyayım bakalım.
Hmm. Ne? Şimdi hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ikimiz alabiliyormuşuz. Hadi bakalım. Sen seçtin mi?
Seçtim.
Bakma, ben de seçiyorum. Ben de bunu seçtim ve zehirliyorum. Zehirledim. Tamam.
Tamam.
Bakma. Hadi.
Ama neden bakabiliriz ki?
Hayır, kamerama bakma. Güvenli. Yoksa ne işe yarar ki? yirmiyi seçiyorum. Bakalım. Güvenli, şanslı diyor. Hadi sen de sıra. Aa, bakalım, ben on altıyı seçiyorum arkadaşlar.
<laughs>
Bakalım. Hayır, güvenli, güvenli, güvenli. <laughs> Bir.
Ben bir seçiyorum.
<laughs> Güvenli. Ben on üçü seçiyorum. Hmm, güvenli.
Ben bir bir seçiyorum.
Tam on bir arkadaşlar. Güvenli. Ben dokuzu seçiyorum. Güvenli.
Ben sekizi seçiyorum.
sekiz.
Niye o seni hem mi?
Tamam.
Sen de bir şey yaptın.
Ben diyemiyorum yani. Tamam.
Güvenli.
Güvenli. Ben altıyı seçiyorum. Güvenli. Sen de sıra.
Ben ikiyi seçiyorum.
Tamam. Ben de şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Güvenli. Ben beşi seçiyorum. Umarım güvenlidir ve güvenli.
Evet. Ben on iki.
on iki tamam. Aferin, on iki diyebildim bu arada. Güvenli.
Evet, çünkü bir ve iki olduğunu biliyorum.
Ben bir dördü seçiyorum.
Tamam. Ben onu seçiyorum.
Aa, arkadaşlar.
Aa.
<laughs> Yandın, yandın, yandın. Hadi gel.
Bir daha seni de oynamayacağım he.
Ya gel gel hadi. Almak şöyle. Bana da çubuk geliyordu. Ya buna basıyorum <laughs> yanlışlıkla. Hadi bakalım. Bu sefer bak sakın bakmayalım ha. Bak sonra olmaz yani, oyunun bir tadı kalmaz. Ben bunu seçiyorum. Bir saniye, ben yirmiyi seçecektim.
Evet.
Demek sen yirmiyi seçmişsin. Olmuyor.
Evet, ben yirmiyi seçtim.
Aa, bu sefer olmaz olmaz çünkü gördük. Ama olmaz ki arkadaşlar. Ben... Çıkalım dur, bağlanalım. Çünkü böyle olmaz. Şimdi ne geldi bana?
O zaman ben de baklanıyorum.
Evet. Böyle geldi arkadaşlar. Yeni bir tane şöyle chopstickler geldi. Çok güzel.
Ya bana da gelsin ama ben de bana pembe gelmişti.
Gel. Neredesin?
Buradayım.
Nerede, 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 nerede? Burada tamam. Buldum. Hadi gelin oturup oyunumuza devam edelim. Bak bu sefer aynısını <laughs> seçmeyelim. Nasıl? Bak yirmiyi seçme. iki sıfırı seçme. Ben de seçmeyeceğim, tamam mı? Çünkü az önce onu seçmiştik. İkimiz de arkadaşlar nasıl olduysa ben bunu seçiyorum. Ve şu an onu zehirliyorum. Wasabi mi bu ne arkadaşlar herhalde. Hadi başla bakalım. Sen başla.
Ben on yedi.
<laughs> Onu seç.
Anam inşallah yanmam tavuk.
Evet. on dokuz. Bakalım. Güvenli. Her güvenli olduğunda para geliyor bu arada arkadaşlar.
on sekiz.
Hadi bakalım. Hı. Güvenli. Hmm, on. Umarım güvenlidir. Güvenli.
Bir.
Sen bilirsin ya, ben bir dedi, ben de diyeceğim güvenli güvensiz.
<laughs> Ay tamam tamam.
<laughs> yirmi. Aa ya bu kadar çabuk.
<laughs>
Ya ben sana ne dedim? yirmiyi seçme demedim mi arkadaşlar ya?
Hadi yanıma geliyorsun.
Dur neredesin?
Hayır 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 hayır.
Gel buraya gel buraya gel. Şurada zıplıyorum. Bak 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 bak. Burada zıplıyorum. Evet. Hadi otur <laughs> bakalım. Oturamadı. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bu sefer aynısını seçersek ben biliyorum artık yani. Şimdi ben başka bir tane seçeceğim. Sen? Bunu seçtim arkadaşlar ve şu an bunu şu an bunu zehirledim. <laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz daha videonun sonunda dedik Susi zehirlemişsin.
Haydi ben başlıyorum bu sefer. beş. Güvenli.
Hmm, dört.
dört. Bakalım güvenli mi güvensiz mi? Güvenli. yirmi. Sefer yirmi. Evet güvenli, bak yirmi <laughs> seçmemiş. Hadi sen de sıra bakalım bakalım.
Sekiz.
Sen bilirsin ya, ben sana demeyeceğim ki. Yoksa haksızlık olur. <gasps>
Kendiminkini yedim.
Hayır öyle bir şey olmaz ki. <laughs>
Ama yanlışlıkla.
Tamam bir şey olmaz o zaman, gel. Geriden oynuyoruz. Bu sefer kendininkini yemek yok. Kameraya bakmak da yok.
Hmm.
Zaten bakmadan ama öylesine söylüyorum. Hadi bakalım.
Hmm.
Ben şu neyi seçsem arkadaşlar? Ee, bunu seçiyorum arkadaşlar ve bunu şu an zehirledim. Sen seçtin mi?
Evet.
Hadi başla, sen başla. Başla başla.
On dokuz.
on dokuz güzel. Bak süperle başlıyoruz.
<laughs>
Yemiyorsun.
Ama neden?
Tamam ben ben niye başladım? <laughs> Ben seçmedim ki. Hadi sen de sıra. Hmm. Güvenli. Ben kesinlikle on üçü seçiyorum arkadaşlar. Ne? on üçü seçmiştin.
Evet.
Ben o dokuzu seçmiştim ya. Bu ne biçim iş arkadaşlar? Bu sefer niye bu kadar çabuk ya?
Hadi gel.
Bu sen yerinde durdun değil mi? Çünkü kazandın. Öyle oluyor galiba. Hadi bakalım.
Hı. Hadi bakalım.
Bak bu sefer kameraya bakmak yasak.
Tamam.
Ben hangisini seçsem? Şu, şunu seçiyorum arkadaşlar. Melis'in şöyle görüyorsunuz neresinde. O yüzden onu seçmek istedim.
Ta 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 ta.
Hadi seç bakalım. Başla.
Dört.
Dört. Tamam.
Ana.
Güzelle başlıyorsun yani. Güzel. Güzel.
Beş. Dört.
Hı hı. Ben niye başlıyorum arkadaşlar? Her neyse devam et.
Bilmiyorum. Dört dört.
Dört. Bence güzel bir seçenek arkadaşlar. Ben yedi.
Tamam.
Nam nam nam, güvenli.
On dokuz.
Tamam.
Ana.
Nam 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 nam, güvenli. Ben on bir. Yani. Nam nam. Ya bu ne? <laughs> Ya böyle bir şey olamaz. O bir bire mi koymuştun?
Evet.
Hayır haksızlık mı yapıyor arkadaşlar oyun ya? Ben anlamıyorum artık. Geldim geldim. Hadi geriden bak. Arkadaşlar nasıl oluyor? Her zaman ben kaybediyorum ya. Of. Hadi bakalım. Siz kimi destekliyorsunuz? Yorumlara cevaplarınızı alalım arkadaşlar. Ben bu sefer bunu seçiyorum arkadaşlar. Az önce seçtiğimin üstünde. Hadi bakalım. Çünkü ben az önce Melis'e hangisini seçtiğimi söylemedim. Hadi başlıyorum. bir dört.
Tamam.
Güvenli.
On beş.
Tamam.
Anam.
bir dörtten sonra on beş. Ben kendiminkini yemem. bir üç. Bakalım. Güvenli. Hadi bu sefer kazanayım ya.
Yirmi.
yirmi tamam.
Anam.
Anam.
Yaşasın.
Ben bir altı. Güvenli.
Ben on dokuz.
on dokuz tamam.
Anam bu ye.
Ana on yedi. Tamam güvenli.
Anam. On sekiz.
<laughs> Tamam. Güvenli. beş. Ben de sıra olduğunu bilmiyordum. O yüzden sessiz kaldı. Arkadaşlar.
On iki. Anam.
Ana.
Yeah!
Ben üç. Bakalım. Güvenli.
Ben bir.
Hmm, tamam.
Anam.
Ana.
Yeah!
<laughs> Yine. Doğru doğru doğru. on bir. Tamam, yine on bire koymazdı diye düşündüm o yüzden.
Sekiz.
Tamam.
Anam. Yeah!
Anam on. Güvenli. Hadi. Hadi çok az kaldı ne olursun.
Yedi.
Tamam.
Anam.
Aa, arkadaşlar. <laughs> Melis yedi, yedi dediğinde neden gülmedim biliyor musun?
Ama ben iki kere oldum.
Tamam diye sevinmedim.
Hadi ben bu tarafa oturdum.
Çünkü bilirsin diye.
Ben bu tarafa oturdum.
Tamam bu <laughs> bence sana uğurlu gelmeyecek ama neyse bakarız arkadaşlar. Sushilerimiz gelsin. Geliyorlar, diziliyorlar şu şekilde. Hadi bakalım. Bak kameraya bakmak tamamen yasak. Ben bunu seçtim. Ya sen de mi on beşi seçtin? Ya biz niye aynı şeyleri seçiyoruz?
Evet.
Yine bağlanıyoruz. Ben de on beşi seçecektim arkadaşlar. Bak on beşi seçmeyelim tamam mı? Sen bağlanmadın değil mi? Çünkü ben gittim ya. Ne işe yaradı ya? Ben niye o kadar saçma konuşuyorum? Başlıyor. Bak on beşi seçmiyoruz tamam mı?
Tamam.
Ben şunu seçiyorum arkadaşlar. Kesinlikle bu. Yani şöyle bir... Ay, umarım bir şey duymamıştır arkadaşlar. Hadi başla. Başla ya. Neyse ben başlayayım o zaman. Sen başlamalısın galiba hadi.
Hayır orada şey var ya her.
Ya arkadaşlar hadi. Tamam sen de sıra. Ben bunu seçiyorum yirmiye arkadaşlar. Hmm, çok güzel hadi. <laughs>
Ben on yedi.
Hmm. on yedi güvenli çıktı arkadaşlar. on altı. on altı da güvenli.
Ya onu ben yiyecektim ama.
<laughs>
On iki.
on iki. Güvenli. dokuz. Güvenli. Ye bakalım. Ye ye.
On dokuz.
Ya üf, güvenli. <laughs> on üç. Güvenli.
On sekiz.
on sekiz. Güvenli. beş. Güvenli.
On dört.
on dört. Güvenli. iki.
Ama onu da ben yedik de.
Güvenli. <laughs> Dört.
Dört.
Dört az önce yemedik mi ya? Altı. Güvenli.
Sekiz.
Sekiz. Güvenli. Ee, on. Hmm, güvenli.
Anam.
Anam.
Yedi.
Yedi. Aa, bir saniye on bu. Ee?
Ee?
E bir seninki kaldı, bir benimki. <laughs>
O zaman ikimizinkini yiyoruz.
Evet hadi sen benimkini ye. Aa, aa.
Sen de benimkini ye.
Yemem ki, kaybettin. Aa! <laughs> Aa, çık ya. Niye geliyorsun? Gel bakalım. Ya bir gidin ya. Her yeri alıyorlar.
Gel.
Gel gel buraya gidelim.
Um.
Bak burada boş yer buldum. Hadi gel otur. Oturdum. Hadi. Hadi bakalım.
Ay ben oraya vurdurayım.
Tamam ya, al işte. <laughs> Hadi oturalım arkadaşlar.
Hadi.
Otur otur otur, tamam. Başlıyorum.
Bay bay ya.
Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Hadi şu senemiz zıplaya zıpla geldi.
Evet. Hadi seç. Ben bunu seçtim arkadaşlar. Bunu zehirledim. İlk gözüme çarpan o oldu. Hadi bakalım. Sen de seç.
Çektim ya.
Seçtin?
Hı.
Tamam ben seç başlıyorum. bir dokuz. Ya nasıl? Ya birinciden nasıl kaybedebilirim arkadaşlar? Ya ben böyle bir şey asla görmedim. Ya bu ne biçim şans arkadaşlar? Bugün ne biçim şansım var?
Gel burada bu şey buldum.
Gel buraya o, o, yapamıyoruz çünkü dört oyuncu lazım.
Gel burada bu şey buldum.
Tamam geliyorum. Ya bu ne biçim şans bugünkü bende arkadaşlar? Ya bu şans değil ki. <laughs> Hadi bakalım ya. Güzel şeyler gelsin. Güzel şeyler olsun ya.
Hadi zıpla zıpla geliyor süremiz.
Evet. Şimdi ben seçtim. Bunu porsiyonladım. Bunu şey yaptım. <laughs> Zehirledim arkadaşlar. Hadi.
Hmm.
Başlıyorum ya da başlıyorum. Bir. Tamam. Güvenli.
İki.
İki. Bakalım güvenli. Yirmi. Güvenli. Korkuyorum artık.
Üç.
Üç. Güvenli. Dört. Güvenli.
Ama onu ben yiyecektim.
Aa!
Beş.
<laughs> Beş. Altı. Sen sıra.
Hmm, yedi yok mu? Aha, yedi.
Var. Yedi. Tamam, çok iyi gidiyoruz. Sekiz.
Anam, anam, anam.
Seç artık.
On üç.
On üç. Tamam. Ben on iki.
Anam, anam.
On on. Yedim arkadaşlar. Sen de sıra.
Bibi.
Tamam. Ben bir beş.
Anam, anam, anam. Dokuz.
Dokuz. On.
Güvenli.
Anam. Ve yine biterse sen benim kimi yiyorsun?
Tamam. Ama bakacağız ya.
Anne de.
on yedi. Tamam. on dokuz. Aa, hissetmiştim. Yemin ederim arkadaşlar o sushi'yi aldığımda ben hissettim ya, hissettim ya, bir şey söyleyeceğim. Bu ne? Seni kurtarman için son fırsat. Evet, evet, evet. kırk dokuz Robux'a son fırsat diyor arkadaşlar. Son fırsat kırk dokuz Robux'a, ilk fırsat nasıldı bilmiyorum.
Hatta hayır, hayır, hayır.
Birisiyle oynamaya başladın. Arkadaşlar ya ben bugün şansım sıfırdı bence. O zaman videomuzun o zaman videomuzun sonuna geldik.
Aa, gel gel yine yapalım.
Bunun ikincisini istiyorsunuz ya da başka bildiğiniz varsa, mesela zehirli pizza varsa arkadaşlar.
Hadi seni yiyorum, seni yiyorum. Nım nım nım. Çok güzelsin.
<laughs> Nom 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 nom. Ben senin saçlarını yiyorum. Çok tatlı ve yüzün, gözlerin, ağzın, her yerin çok tatlı.
<laughs>
Arkadaşlar lütfen bu videomuzu beğendiyseniz
Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
ve
Like atmayı.
ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.